Arkadaşlar merhaba. Variables örneklerinden devam ediyoruz. Char data tipindeki örneklere bakalım. Birinci örneğimiz on yedinci örnek. Şuradan A olan bir char oluşturun. Değeri A olan bir char. Bu char'ı yazdırın. Şimdi char karakter data tipini döndürürdü. Şimdi char yazıyorum. İlk önce data tipinin ismini yazdım. Char. Daha sonra buraya diyorum ki karakter ismi olsun. Burada değişkenin ismini belirledim. Daha sonra atama yapacağım. Neyi karaktere atayacağım? A harfini. A karakterini. Şimdi onu tek tırnak içerisinde yaparım. String olanlar çift tırnak içerisinde metin ifadelerdir. Şimdi onu da göstereyim. Bunlar çift tırnak içerisinde. Mesela Ali şeklinde yazılabilir. Bu şekilde olduğu gibi aynı zamanda tek bir karakteri de yine string'de tutabiliriz. Burada şartımız çift tırnak içerisinde yazdığımız zaman bunu string data tipinde tutabiliriz. Ama tek tırnak içerisinde bir karakter varsa o zaman onu char data tipinde tutarız. Peki biz buraya Ali yazsaydık? Hayır, bunu kabul etmezdi. Çünkü burada e, hata veriyor. Böyle bir şey olmaz. Sadece al deseydik yine olmaz. Burada tek karakteri tutuyor. Yani burada iki karakteri var. Eğer tek karakterden fazla varsa onu karakterler dizisi data tipindeki string'e atayabiliriz. Onu da çift tırnak içerisinde yaparız. Yani buraya al dediğimiz zaman bu kabul eder ama bu kabul etmez. Bu şekilde ikisinin de farkını söylemiş oldum. Şimdi bu karakteri yazdıralım. Karakter dedim. Nokta sout ve karakterimiz burada A olarak yazdırmış olacağız. Evet, gördüğünüz gibi karakter burada A olarak yazdı. Şimdi diğer örneğimize geçelim. Z olan bir char oluşturun. Bu char'ı yazdırın. Tamam. Yine char diyorum. Bu sefer kısaca C H diyorum. Bu neymiş? Z. Tek tırnağımı açıyorum. İçerisine Z yazıyorum. Ve iki nokta, e, noktalı virgülümü koydum. Şimdi bu C H'yi yazdıracağım. Bu sefer C H'yi sadece sout içerisinde yazdırmak istiyorum. Bakın nasıl bir sonuç elde edeceğim. Çalıştırdım.
Z olarak bana sonucu verdi. Şimdi bunun ASCII değerini öğrenmek için şunun yanına eğer C H'nin yanına artı sıfır derseniz bakın burada hemen highlight yaptı. Diyor ki simplify yap bunu. C H yap ama ben yapmayacağım şimdi. Burada matematiksel bir işlem yaptığı için, aritmetik bir işlem yaptığı için burada C H'nin yani Z'nin ASCII değerini bana vermiş olacak. Bakın Z'nin ASCII değeri yüz yirmi ikiymiş. Peki ben burada ASCII değerini mesela merak ettim. D. D'nin ASCII değeri nedir? Tekrardan kodumu çalıştırıyorum. C H'yi ne yaptı? Buraya getirdi. D yaptı. D'nin ASCII değerini aldı. Artı sıfır. O da yüz yapar. Bu şekilde. Bunun bir yolu daha var. Herhangi bir karakterin ASCII değerini öğrenmek istiyorsanız buraya sıfır koymak yerine şunu yapabilirsiniz. Bunu burada typecasting yaparsınız. Onu da ileride yine bahsedeceğim. Şuraya parantez içerisinde integer diye yazdığınızda yine size burada z'nin ASCII değerini verir. Artı sıfır yapmak yerine bunu da yapabilirsiniz. Bakın size ASCII değerini verdi. Ama bize sadece o karakteri yazdır diyor testte. Dolayısıyla bu şekilde yazdırmış oldum. Evet, Z'yi gördüm. Bir sonraki örneğe geçiyorum. Burada and sembolü char oluşturun diyor. Tamam. Char diyorum. Yine C H diyorum. Eşittir. Tek tırnağımı açtım. İçerisine and sembolünü, bu karakteri koydum. Şimdi bunu yazdırmak istiyorum. C H nokta sout ve evet, C H eşittir and sembolü veya and karakteri diyebilirsiniz. Bu da bu şekildeydi. Bir sonraki örnekte görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.